Bodrum'un İçmeler mevkiinde yapılması planlanan tekne imalatı için kapasite artışı ve iskele projesiyle ilgili halkın katılımı toplantısı yapıldı. Toplantıya katılan bölge sakinleri yapılacak iskelenin herkesin kullandığı tekne indirme bindirme rampasını kapatacağını dile getirerek projenin değiştirilmesini istedi. Kumbahçe Mahallesi Erol Ağan Caddesi'nde faaliyet gösteren Neta Marina Tekne İmalat Yatçılık Taşımacılık Turizm Sanayi ve Ticaret İthalat İhracat Anonim Şirketi tarafından iki bin yirmi dört metrekare alanda deniz dolgusuyla tekne yat imalatı, bakım onarım, çekek yeri kapasite artışı ve Travel Lift iskelesi projesinin hayata geçirilmesi planlanıyor. Yılda yedi adet yirmi metre kırk beş metre arası boylarda ahşap ve saç gövdeli tekne imalatı yapan firma, hayata geçirilmesi planlanan projeyle yılda yedi adet altmış metre boyuna kadar tekne imalatı yapmayı hedefliyor. Projeyle ilgili başlatılan çevresel etki değerlendirmesi süreci kapsamında halkın katılımı toplantısı yapıldı. Bugün İçmeler mevkiindeki Bodrum Spor Kulübü Yelken Şubesi'nde düzenlenen toplantıya Muğla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü yetkilileri, ÇED projesini hazırlayan firma ve Neta Marin yetkilileri, vatandaşlar ve İçmeler mevkiindeki işletmeciler katıldı. Toplantının başında ÇED projesini hazırlayan firmanın yetkilisi Halil Erdal, proje hakkında bilgiler aktardı. Daha sonra halkın görüş, öneri ve itirazları dinlendi. Bölge sakinlerinden bazıları projede halkın yararına bir şey olmadığını dile getirirken, toplantıya katılan işletmecilerse projede yapılacak Travel Lift iskelesinin bölgedeki römorkla tekne indirme bindirme rampasının ve diğer tersanenin önünü kapatacağını ve yakın bölgede hiçbir yerden karaya tekne alınamayacağını söyleyerek bu durumun bakım onarım yapan işletmeleri zor durumda bırakacağını ifade ettiler. İçmeler mevkiindeki firmasında bakım onarım hizmeti veren Gökmen Şen adlı vatandaş şöyle konuştu.
İşletme olarak ben de otuz kişiye iş veriyorum. Ben işletmemi kapatmam gerekiyor. Ve Bodrum'da amatör denizcilik adına da söylüyorum. Bakın ticari bir kenara bıraktım. Kıyılar tamamen kapatılır. Küçük tekneleri, çekme atma yerleri yok edilirse denizciliği de öldürmüş oluyoruz zaten.
İşletmeciler projede Travel Lift iskelesinin yerinin değiştirilmesini talep ederek, aksi takdirde bölgedeki diğer işletmelerin büyük zarar göreceğini ifade ettiler. Görüş ve önerilerle itirazları not alan Muğla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü yetkilileri aldıkları notları bakanlığa göndereceklerini ifade ettiler.